John Coffey, Yeşil Yol filminin gizemli karakteri. Hemen hemen hepimizin gerçek hayatta olmasını isteyeceğimiz, gizemli güçleri olan, iri cüssesine rağmen sakin, uyumlu ve korkak bir kişiliğe sahip idam mahkumu. Aslında Yeşil Yol filmi Stephen King'in romanından uyarlama. Stephen King bu kitabı yazdığında ona nereden esinlendiği defalarca sorulsa da bu soruları her seferinde yanıtsız bırakmıştı. Fakat iki bin bir yılında yaptığı bir röportajda ben bir mucizeyi anlattım diyerek insanların zihninde bir soru işareti meydana getirdi. Şimdi birlikte bu kitabın dolayısıyla da filmin gizemini, yazarın mucize olarak tanımladığı olayları ve karakterleri gözler önüne sereceğiz. Film bin dokuz yüz otuz beş yılında bir hapishanede geçiyor. Sadece idam mahkumlarının konulduğu bir hapishane koğuşunda. Bir gün bu hapishaneye yeni bir idamlık gelir. Adamın suçları korkunçtur. İki küçük kızı tecavüz ederek öldürmek suçundan elektrikli sandalyede idamına karar verilmiştir. Bu adamın adı John Coffey. Gardiyanlar onu gördüğünde çok şaşırırlar. Çünkü John Coffey hayatlarında gördükleri en iri adam olsa da uysal bir çocuk karakterine sahiptir. Baş gardiyan Paul ve John Coffey arasında sıkı bir ilişki başlar. Fakat baş gardiyan Paul'ün idrar yollarında rahatsızlığı vardır. John Coffey eliyle ona dokunarak bu hastalığı iyileştirir. Bu gizemli adamın insanlar üzerindeki hastalıkları iyileştirmek gibi mucizevi bir yeteneği vardır. Baş gardiyan Paul bu gizemli adamın geçmişini araştırır. İlginç bir şekilde John Coffey sanki gökten inmiş, geçmişiyle ilgili hiçbir iz yoktur. Özellikle o yılların Amerika'sında böyle iri ve siyah bir adamla ilgili tek bir izin dahi olmaması imkansızdır. Bu adam sanki Tanrı tarafından gönderilmiş bir mucizedir. Yazar Stephen King, iki bin bir yılında Bilinmeyen Parapsikoloji dergisine verdiği bir röportajda John Coffey karakterinin nasıl ortaya çıktığı sorusuna onu ben çıkarmadım, zaten vardı şeklinde cevap verdi. Gazeteci şaşırır ve ne demek istediğini sorar. Heyecan bundan sonra başlıyor. Yaşlı bir yakınımı ziyaret etmek için huzur evine gitmiştim. Orada yüz sekiz yaşında bir adamla tanıştım. yüz sekiz yaşında olmasına rağmen çok dinç ve sağlıklıydı. İlgimi çekti. Onunla tanıştığımda eski bir gardiyan olduğunu, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda idam mahkumlarının son günlerini geçirdiği E bloğunda görevli olduğunu söyledi. Stephen King ona nasıl böyle sağlıklı, güçlü olduğunu sorduğunda adam cevap vermek istemez ve ağlamaya başlar.
Sonra da anlatır. Bir gün görevli oldukları binaya gizemli bir adam getirilmiştir. Adam tıpkı filmdeki John Coffey karakteri gibi iri yarı, siyah ve çocuksu bir kişiliğe sahiptir. Huzur evindeki yaşlı adam Stephen King'e bu iri yarı zenciyi tanıdığımızda onun bu cinayetleri işlemiş olduğuna asla inanmadık. Çünkü o Tanrı'nın bir mucizesiydi der. Yaşlı adam bu idam mahkumunun bir gün elini tutarak ona kendinden bir parça verdiğini, bu nedenle de uzun ve sağlıklı bir ömre sahip olduğunu söyler. Bu hikayeyi dinledikten sonra yazar Stephen King çok etkilenip bir araştırmaya koyulur ve şaşırtıcı bazı gerçeklerle karşılaşır. Çünkü bin dokuz yüz otuz beş yılında ismini vermediği bir hapishanede elektrikli sandalyeye bağlanarak idam edilmiş, geçmişiyle ilgili hiçbir bilgi olmayan siyah bir adam vardır. Adamın adı John'dır. Soyadı bilinmediği için o dönemki resmi evraklara soru işareti olarak yazılmıştır. Ve en az onun kadar şaşırtıcı olan ise Stephen King'in huzur evinde tanıştığı bu yaşlı adam gerçekten de o hapishanenin baş gardiyanı ve John'ın, yani filmdeki adıyla John Coffey'nin idamında görev almıştır. Yazar Stephen King yaptığı araştırmada bu idamda görev alan gardiyanın diğer arkadaşlarıyla birlikte mesleğinden istifa ettiğini de öğrenir. Gazeteci şaşırarak, yani John Coffey karakteri gerçekten yaşamış ve böylesine mucizeler göstermiş midir diye soruyor. Stephen King de neden olmasın? Bütün kutsal kitaplar mucize gösteren insanların hikayeleriyle dolu. O kişilerden biri de John Coffey diye cevaplıyor. Stephen King bu olayı altı ay içinde Yeşil Yol isimli romana aktarır ve roman kısa sürede filme çevrilir. Aslında Stephen King'in anlattığı huzur evinde tanıştığı yaşlı gardiyan bize filmde de verilmiş. Çünkü filmin başı ve sonunda cezaevinin baş gardiyanının yaşlılık halini görüyoruz. Huzur evindeki bir kadına bin dokuz yüz otuz beş senesinde yaşadığı bu gizemli olayları anlatıyor. Filmin başka şaşırtıcı ve açıklanamayan yönleri de var. Şimdi çok şaşıracaksınız. John Coffey'nin hücre numarası dört. Yönetmen bu sayıyı resmen gözümüze sokuyor. Peki dört rakamının ne anlamı var? Filmde dört iyi kalpli gardiyan, gizemli güçleri olan, şifa veren ve karşıdaki insanın düşüncelerini okuyabilen bu adam için mücadele ediyor. Bir de kötü kalpli, şeytani bir gardiyan var. İsmi Percy.
Yani yönetmen bu dört iyi kalpli gardiyanı dört büyük melek ile özdeşleştirirken kötü kalpli acımasız gardiyan Percy'yi de şeytan olarak gösteriyor. John Coffey ise burada İsa peygamber ile bütünleştirilmiş. Çünkü şeytan karakterindeki kötü kalpli gardiyan ona karşı mücadele ederken diğer dört iyi kalpli gardiyan da John Coffey'nin iyiliği için savaşıyorlar. Ve daha şaşırtıcı olan ise İsa peygamberin en büyük özelliği insanlara dokunuşuyla şifa vermesi, onlardaki hastalığı alması, hatta ölenleri diriltebilmesiydi. John Coffey'nin en önemli mucizesi de tıpkı İsa peygamber gibi insanların hastalıklarını dokunuşuyla tedavi ediyor olması. Ve yine İsa peygamber gibi geçmişine dair hiçbir bilgi, hiçbir kayıt yok. Ne bir ailesi ne de küçüklüğüne, hayatına dair bir iz bulunamamış. Eğer size hala bu benzerlik yeterli gelmediyse buraya dikkat edin. Filmin sonunda John Coffey idam ediliyor. Tıpkı İsa'nın idam edildiği gibi. Hem de nasıl ki İsa peygamberin idamını halk izlediyse, John Coffey'nin idamını da insanlar seyrediyorlar. İdamından önce John Coffey'nin patron diye hitap ettiği dostu gardiyan Paul ona bir rahip isteyip istemediğini sorar. Fakat John Coffey sert bir ifadeyle rahip istemediğini, onun için dört gardiyanın dua etmesinin yeterli olduğunu söylüyor. Tıpkı İsa peygamberin İncil'de din adamlarına kızgın bir tavır takınması ve din adamlarının toplumun en yozlaşmış bireyleri olduğunu söylemesi gibi. İsa da İncil'de kendisi çarmıha gerilirken meleklerin dua edeceğini, hatta ağlayacağını söylemişti. John Coffey idam edilirken insanların onları izlemesiyle birlikte bu dört gardiyan da gözyaşlarına boğuluyor. John Coffey ölmeden, idam edilmeden önceki son akşamında birkaç çeşit yemek yemek istediğini söylüyor. Aynı İsa peygamberin de son akşamında birkaç çeşit yemek istemesi gibi. İsa peygamberin son akşam yemeği Hristiyanlıktaki en önemli sembollerden biridir ve Leonardo da Vinci tarafından tablo haline getirilmiştir. Yönetmen bu olayların yaşandığı yerleri filmde şehir tabelalarını sık sık göstererek bizlere vermiş. Kitabın yazarı Stephen King, Tanrı'nın bazı insanlara mucizevi özellikler verdiğini, Yeşil Yol filmindeki John Coffey'nin de tıpkı bu şekilde bir insan olduğunu, fakat gelen her iyi insan gibi onun da toplum tarafından dışlanarak öldürüldüğünü söylüyor. Huzur evinde yüz sekiz yaşına gelmiş olan yaşlı gardiyanın, Yeşil Yol'un yazarı Stephen King'e anlattıkları ve filmde yer almayan bazı olaylar ise şöyle. John Coffey karanlıktan korkan ve çok az konuşan bir adamdı.
Diğer gardiyanlarla aramızda konuştuğumuzda sanki bunu hissediyor ve duyuyordu. Kendi aramızdaki diyalogları, dört gardiyanın dışında kimsenin bilmediği şeyleri dahi bize söylüyordu. O inanılmaz bir adamdı. Bir keresinde masum olduğunu düşündüğümüz başka bir adamın idamında izleyiciler arasında onun da olduğunu ve ağladığını görmüştüm. Fakat John Coffey hücresinde olmalıydı. Hayal gördüğümü düşünerek önemsemedim. İnfaza devam ettik. İnfazdan sonra diğer gardiyanlar da yanıma geldiler ve bana John Coffey'i burada gördüklerini söylediler. Hemen koşarak yeşil yol dediğimiz ve idamlık mahkumların yürüdüğü yoldan John Coffey'nin hücresine gittik. Hücresinde uyuyordu. Ama dördümüz birden onu infaz bölümünde gördüğümüzden emindik. Hücresine gittiğimizde John Coffey bana şu sözleri söylemişti. Patron, o iyi bir adamdı. Ben ve diğer gardiyanlar bu olay karşısında çok şaşırmıştık. Ama John Coffey bu hapishaneye geldiğinden beri o kadar çok mucizevi olaya şahit olduk ki artık bazı şeyler bize sıradan geliyordu. iki bin bir yılında Yeşil Yol'un yazarı olan Stephen King'in yaptığı bu röportaj, Bilinmeyen Parapsikoloji dergisinde dört sayfa olarak yayınlandı. Fakat aynı hafta Amerika'da meydana gelen on bir Eylül saldırıları nedeniyle Amerikan halkı ve medyasının bütün ilgisi yapılan bu terör eylemine döndüğü için röportaj ve yazarın John Coffey hakkında anlattığı bu olaylar toplum tarafından ilgi çekmedi. Ve o hafta röportaj derginin tozlu raflarına kaldırıldı. Fakat anlattığım bu bilgilerin dayalı olduğu röportajı okumak isteyenler İngilizce olarak Bilinmeyen Parapsikoloji dergisinin iki bin bir sekiz Eylül tarihli sayısına bakabilirler.